Abdurrahim KARAKOÇ. Üşüyenler. Bilir misin kardeş, Türk illerinde havada yıldızlar, dağda kar üşür. Tutsak soydaşların türkülerinde dört mevsim ötede bir bahar üşür. Ezanlar buz tutmuş minarelerde, yaylalar dermiş ki töremiz nerede? Yolların hasretle bittiği yerde, her dağ yamacında bir mezar üşür. Ses verir aktıkça ağlarcasına, göl olur gözyaşı gönül tasına. Her sabah kuşların uyanmasına, her köyün bağrında bir pınar üşür. Kara pas bağlamış ozan dilleri, ayıya iğin olmuş bozkurt illeri, ulu tanrısına açmış kolları, kökü Türklük olan bir çınar üşür.